Amerika Birleşik Devletleri Gümrük Yetkilileri Uygur Zorunlu Çalışmayı Engelleme Yasası'nın yirmi bir Haziran'dan itibaren yürürlüğe gireceğini duyurdu. A B D Başkanı Joe Biden, Aralık ayında Çin'in zorla çalıştırma yoluyla üretim yaptığına dair iddialar nedeniyle Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne ithalatını yasaklayan yasayı onaylamıştı. Yasa, Çin'in Uygur Özerk Bölgesi'nde Uygur Türkleri ve diğer dini azınlıkların zorla çalıştırılması yoluyla ürettiği malların A B D'ye ithalatının yasaklanmasını öngörüyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiseri Bachelet'in Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerini belgelemek amacıyla Doğu Türkistan'a yaptığı ziyaret uluslararası kamuoyu gözünde sınıfta kaldı. Washington Post'un haberine göre Bachelet ziyaretinde bu polis devletiyle yüzleşme fırsatı bulmasına rağmen yumuşak sözlerle Çin'in söylemlerini tekrar etti. Pekin'in bu zulmü terörle mücadele ve radikallikten arındırma olarak nitelendiren yanlış söylemine atıfta bulundu ve tahmini iki milyon Uygur'un tutulduğu tek bir kampı bile ziyaret etmek istemedi. otuz bir Mayıs'ta Beyaz Saray'da Yeni Zelanda Başbakanı ile bir araya gelen A B D Başkanı Biden, Hint-Pasifik bölgesinin zorluklar, yeni kurulan Hint-Pasifik ekonomik çerçevesi, iklim değişikliği ve Çin virüsü salgınıyla mücadele konularını ele aldı. İkili ayrıca Çin'in Hong Kong ve Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleriyle ilgili endişelerini de dile getirdi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya-Çin sınırındaki Çinlilerin Heilongjiang, Rusların Amur olarak adlandırdığı nehir üzerine inşa edilen Çin'in Heihe ve Rusya'nın Blagoveshchensk şehirlerini birbirine bağlayan köprünün açılışı vesilesiyle düzenlenen çevrim içi forumda konuştu. Lavrov, batılı ülkelerin Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya'ya uyguladığı yaptırımların Pekin'le yatırım ve finans alanlarında pragmatik işbirliğini geliştirmek için yeni fırsatlar sunduğunu söyledi. Apple, Çin'in tedarik zincirlerini tehdit eden katı koronavirüs politikalarına iPad'lerin bir kısmını Çin dışında bir yerde üretme kararı alarak tepki gösterdi. Ürün ilk kez Vietnam'da üretilecek. Japonya Liberal Demokrat Parti'nin Arfiye Eri isimli bir Uygur bayanı milletvekili adayı gösterdiği öğrenildi. Avustralya Dışişleri Bakanı Pasifik'teki ada ülkesi Samoa ile sekiz yıllık ortaklık konusunda anlaşmaya vardıklarını duyurdu. Geçen hafta Fiji'yi ziyaret eden bakanın Samoa'nın ardından Tonga'yı ziyaret etmesi bekleniyor. Bu arada Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, sekiz uluslu bir bölgesel turun sondan bir önceki durağında liderlerle görüşmek üzere Papua Yeni Gine'yi ziyaret etti.